Evet çocuklarım, merhaba. Nasılsınız bugün? Ben iyiyim, teşekkür ederim. İnanıyorum ki siz de çok iyisiniz. Şimdi arkamıza yaslandık ve çok güzel bir şekilde dinleyeceğiz. Konumuz ne? Geri dönüşüm. Ha, geri dönüşüm neydi? Acaba biz kullandığımız eee, eşyaları nasıl geri döndürebiliriz? Ne şekilde dönüyor bazı şeyler bize geri? Hemen önce biraz dinleyelim bakalım.
Çocuklar, elimdeki kutuların ne işe yaradığını bilen var mı?
Evet, şimdi burada bakalım. Evet.
Geri dönüşüm kutuları öğretmenim. Bizim sokakta da var bu kutulardan. Aferin Ege. Kullandığımız defter, kitap ve kalemler için doğadaki ağaçlar kesilir. Geri dönüşüm kutuları ağaçların daha az kesilmesi için vardır. Kullandığımız kağıtları, defterleri veya kitapları çöpe atmak yerine geri dönüşüm kutularına atarız. Bu kağıtlar fabrikalarda tekrar kullanabileceğimiz ürünlere dönüştürülür.
Şimdi burada dikkat et bakayım. Burada eee, kullanmadığımız artık mesela okuduk o yılki, o yılki Türkçe kitabımız bitti diyelim. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Çöpe mi atmamız gerekiyor? Ha, birinci sınıf okuyan komşumuzun çocuğuna, e, ne bileyim arkadaşımıza verebiliriz. Ama hiç kimse yoksa ne yapacağız o kitabımızı? Gidip çöpe mi atmamız gerekiyor? Hayır. Onlar geri dönüşüm kutularına atılması gerekiyor. Hatta ben e, sizlere çocuklar top, toplayalım bunları diyorum. Geri dönüşüme verelim diyorum. Hatırladınız mı? Evet, tabii bu sene sene sonunu bulamadık. E, kullanmadığımız kitapları aslında toplayıp geri dönüşüm e, kutularına atabilirdik. Ama bizim e, koridorumuzda da çocuklar e, mavi bir kutu, hani böyle hatırlar mısınız? Şöyle ağzı açık. Ne yapıyorduk biz ona? Kullanmadığımız kağıtlarımızı atıyorduk. İşte burada da bakın şöyle mavi bir kutumuz vardı bizim de koridorumuzda. Ona bakın kullanmadığımız kağıtları, işte dosyaları, ne bileyim kitapları kullanmadığımız artık bitmiş, onun şeyi yok. Onları nereye? Geri dönüşüme gönderiyoruz. Hemen devam ediyorum.
Ağaçların daha fazla kesilmesini önleyerek doğayı korumuş oluruz. Elimde gördüğünüz diğer kutuysa atık pil kutusudur. Kullanılmış pilleri çöpe atmak bizlere ve doğada yaşayan diğer canlılara zarar verir. Bu yüzden bitmiş pilleri pil atık kutusuna atarız. Kutularda toplanan piller pil mezarlıklarına götürülerek toprağın içine özel olarak yapılmış yerlere gömülür. Böylece doğaya ve canlılara zarar vermesi engellenmiş olur.
Şimdi çocuklar hemen buraya.
Kutularda toplanan piller pil mezarlıklarına götürülerek toprağın içine özel olarak
Şimdi burada burada ee, çocuklar pil, pil bir kere sakın pillerle, bitmiş pillerle sakın oynamıyoruz.
yapılmış yerlere gömülür.
Çünkü onlar dışarıya böyle bir salgı çıkarırlar. O böyle hani yapış yapış gibi olur böyle pillerin üstü. Onları asla ellemiyoruz. Çünkü onlar insan vücuduna çok zararlı maddeler. Kanserojen maddeler onlar. Onun için de pilleri böyle e, bizim e, okulumuzda da vardı hatırlarsanız. Hemen girişte lobide e, atık pil kutumuz vardı, hatırladınız mı? O e, diyelim ki evde pillerimiz bitti. Hemen annemiz bir poşete koyup bana yollayabilir. Ben o atık pil kutusunun içine atabilirim. Şimdi bu piller, bu bitmiş piller, artık bitmiş, dışarıya kanserojen salgılar salgılamış piller, e, pilleri biriktirip bu atık pil kutularında biriktirip sonra bakın şöyle pil kamyonları var. Onlar belediyeye veriliyor ve o belediye bu pil kamyonlarına şey yapıp pil mezarları var. İnsanların olduğu gibi pillerin de mezarları var. Ve götürüp oraya gömüyorlar. Neden gömüyorlar? Çünkü e, normal bir alana dökülürse eğer o, işte o kanserojen salgılar sonucunda e, orada yetişen bitkilere de zararı olur. Bitkiler bu sefer bitkileri yiyen insanlara da zararı olur. Onun için de burada gömülüyor.
Böylece doğaya ve canlılara zarar vermesi engellenmiş olur.
Öğretmenim, bizim sokakta cam ve plastik şişe için de ayrı geri dönüşüm kutuları var.
Evet Tuğba, plastik şişeler çöp olarak atılırsa doğada uzun süre kalarak çevre kirliliğine sebep olur.
Süper.
Geri dönüşüm kutusuna atılan plastik şişeler fabrikalara gönderilir ve tekrar yeni bir ürün olur. Temiz bir çevre için plastik şişeleri geri dönüşüm kutusuna atmalıyız.
Şimdi burada da dikkat edelim. Burada da dikkat edelim. Hani e, küçük küçük su şişeleri içiyoruz, suları. O petleri, o pet şişeleri yerlere atarsak, sokaklara atarsak, denizlere atarsak Göllere, derelere atarsak e, bir plastik şişenin, yani şu anda tam kesin bir şey söylemeyeyim ama yüz yılda ancak eriyormuş bir plastik şişe. Ee, yazık, yüz yıl gibi bir zaman. Onun için de biz bu geri dönüşüm, bakın işareti bu zaten. Geri dönüşümün işareti bu. Bu kutuların içine biz e, hatta büyük yerlerde, büyük caddelerde cam için ayrı, plastik için ayrı, kağıt için ayrı şeyler var, kutular var biliyorsunuz. Camları camın içine atıyorsun, e, plastikleri plastiğe atıyorsun, kağıtları kağıta atıyorsun. Ona göre toplayıp toplananlar ona göre e, kullanılıyor. Şimdi burada dikkat edin, cam şişeleri göstermiş. Cam şişeleri e, attık geri dönüşüme. Mesela cam şişe de çok kullanabiliyoruz. İşte e, meyve suyu şişeleri, ne bileyim yoğurt şişe şeyleri var cam. Ondan sonra e, şey var, soda şişeleri, evet su şişeleri, camdan su şişeleri de var. Evet, bunları götürüp de e, çöpe atmayalım çocuklar. Böyle geri dönüşüm kutularını görüp de biriktirip atarsak bunlar bakın nereye gidiyor? Fabrikaya. Fabrikaya gidiyor ve fabrikada tekrar o camlar eritiliyor yüksek ısılarda fabrikada tekrar eritiliyor ve tekrar şişe haline geliyor. Tekrar bizim kullanabileceğimiz şişe haline geliyor. Tabii ki bu Türkiye'nin ekonomisine de bizlerin birazcık katkısı olsun istiyoruz. Onun için de e, şişeleri çöpe atmıyoruz, biriktiriyoruz ve geri dönüşüme atıyoruz. Devam ediyoruz bakalım.
Şişeleri de cam için özel olarak ayrılmış geri dönüşüm kutularına atmalıyız.
Hı.
Bu yüzden marketlerde alışveriş yaparken aldığımız ürünlerin üzerinde geri dönüşüm sembolü olmasına dikkat etmeliyiz. Bu semboller geri dönüşüm sembolüdür. Geri dönüşüm sembolleri olan ürünleri tercih etmeliyiz. Geri dönüşüm dünyada yaşayan bütün insanların uygulaması gereken bir davranıştır.
Evet çocuklar, şimdi de e, geri dönüşümü yapılan ürünleri geri dönüşüm kutusuna atalım bakalım. Şunu geri dönüşüm kutusu olarak düşünüyoruz. Bakalım geri dönüşüme neler atılıyor? Mesela, mesela plastik atılıyor mu? Evet, atılıyor. Evet, bu da bir plastik ya da cam. Bilemiyoruz. Kutu Değil mi? Bu da kitap, defter, kağıt. Bunları da atıyoruz. Değil mi çocuklar? Bu da kağıt. Bunlar olmaz. Çöp. Şu ikisi.
Kağıdın geri dönüşümünü sıralayın. Kutucuklara uygun resimleri sürükleyerek sıralamayı tamamlayın.
Kağıdın geri dönüşümünü sıralayın. Burada kağıtlar elimizde. Düşünün. Ne yapacağım? Bu kağıtları hemen nereye atmam gerekiyor? Geri dönüşüm kutusuna. Bu kullanılmış kağıt bunlar. Bunları hemen geri dönüşüm kutusuna attım. Geri dönüşüm nereye götürüyor? Nereye götürüyor? Fabrikaya götürüyor, değil mi? Fabrikaya. Bu geri dönüşüm pat fabrikaya götürdü. Fabrikada bakıyoruz ki yepyeni bizim kullanabileceğimiz kağıtlar oldu. Evet çocuklar.
Verilen ürünleri doğru geri dönüşüm kutularına taşıyın.
Şimdi elimizde dört tane geri dönüşüm kutucuğu var. Biri plastik geri dönüşüm, biri cam geri dönüşüm, biri metal geri dönüşüm, biri de kağıt. Şimdi bu ne? Defter. Defteri nereye götürüyorum? Kağıda tabii. Ha, bu ne? Cam. Bakın cam, zeytinyağı koymuş içine. Bunu camı cama koydum. Top. Top ne çocuklar? Plastik değil mi? Plastiğe götüreceğim topu. Evet. Bu ne? Bu da plastik. Plastik tam görünmüyor değil mi sizin oradan? Ha, şimdi görünür. Evet. Evet. Aa, bu ne? Metal. Metal bu. Bakın. Bakın mısır kutusu. Bu ne? Cam. Cam. Cam çay içiyor. Bakın şöyle daha belli oluyor. Şimdi orası beyaz olduğu için tam belli olmuyor. Evet, bu ne? Defter. Kağıda götüreceğim. Evet, süper.
Doğru ifadeler için yeşil, yanlış ifadeler için kırmızı butonu ortaya kaydırın.
Piller toplanarak pil mezarlıklarına gömülür. Doğru mu? Tabii ki doğru. Demin dedik ya, piller pil e, kamyonuna yüklenip de e, pil insanların mezarlığı gibi pillerin de mezarlığı var dedim ya demin. Hani insanlara zarar vermesin diye. Evet, doğru. Bütün insanların geri dönüşüme dikkat etmesi gerekmez. Gerekmez diyor burada.
Doğru mu? Hayır, yanlış. Neden? Her insanın geri dönüşüme dikkat etmesi gerekiyor. Evet, o zaman yanlış. Evet. Geri dönüşüm doğayı korumamızı sağlar. Doğru mu çocuklar? Bir daha okuyorum. Geri dönüşüm doğayı korumamızı sağlar. Evet, tabii ki korumamızı sağlar. Geri dönüşümleri, e, geri dönüşüme koymayıp da, e, geri dönüşüm kutucuklarına atmayıp da e, sağa sola atarsak doğa kirlenir zaten. Evet, hatta geçen size bir e, videomda söylemiştim, hani deniz altını görmüştük, hatırlıyor musunuz? Deniz, denizlere böyle pet şişeleri atıyorlar, o tekneler çöplerini tuvaletlerine atıyorlar. O balıklar, o zavallı balıklar nefes alamıyorlar. Biz onun için denize ufacık bir şey atmamamız gerekiyor. Çünkü o balıkların yaşadığı yer orası. Bizim dünyamız nasıl bize aitse denizler de balıklara ait. Onun için de onların oksijenini çok rahat alabilmeleri için biz denizlere çöp atmamamız gerekiyor. İşte burada da geri dönüşüm doğayı korumamızı sağlar. Evet, eğer geri dönüşüm ee, araçlarını diyelim, işte plastiği, camı, e, kağıdı her yere atmazsak, çöplere atmayıp da geri dönüşüm kutularına atarsak onlar bize geri döner. Bak adı üstünde geri dönüşüm. Geri döner, yeni olarak döner bize. İşte o zaman geri dönüşüm doğayı korumamızı sağlar. Doğru. Geri dönüşümde sadece hayvanları korumuş oluruz. Doğru mu? Hayır. Niye? Biz insanlar da yaşıyoruz. Sadece hayvanlar olur mu? Bitkiler var. Bitkileri korumamız gerekiyor. Öyle sadece hayvanlarla olmaz. İnsanlar var, bitkiler var, değil mi? Onları da koruyoruz. Onları da korumuş oluyoruz. Evet, geri dönüşüm yaparak ülkeler tasarruf etmiş olur. Aa, evet, evet. Eğer biz geri dönüşümü çok güzel uygularsak, demin de dedim ya, Türk ekonomisine, Türkiye ekonomisine faydamız olur. Ne oluyor? Çünkü kullandığımız şeyleri sonradan bize yeni olarak dönüyor. Tekrar kullanıyoruz. Yeni olarak dönüyor çünkü. Evet, geri dönüşüm yaparak ülkeler tasarruf etmiş olur. Evet, doğru.
Evet çocuklar. Evet. Konumuz burada, geri dönüşüm konumuz burada bitti. Ama e, ben çok iyi anladığınızı tahmin ediyorum. E, onun için de geri dönüşüme çok önem vereceğiz. Her şeyi her yere atmayacağız. Ne yapacağız? Kenarda biriktireceğiz ve o biriktirdiklerimizi sonradan geri dönüşüm. Mesela annemizle babamızla gezmeye çıktık diyelim. Hani şu pandemi bir bitse, şu Covid on dokuz bir gitse bizim ülkemizden. Ee, biz annemizle babamızla gezmeye çıktık. Arabamızın bagajına hemen o topladığımız kağıtları, defterleri, kitapları, ne bileyim camları, plastikleri ayrı ayrı toplayacağız ya. Onları babacığım, anneciğim bagaja koyar mısın? Belki geri dönüşüm kutusu görürüz dememiz gerekiyor. Yani daha şimdiden, daha küçücükken e, bunları öğrenirseniz Türk ekonomisine büyük faydalar sağlamış olursunuz. Evet, sizi seviyorum. Hoşça kalın.